Görsel bir takım objelerle daha rahat algılıyorlar. Mesela bu bebekleri de ben e, imajinasyonlarda ve terapi sırasında anne olmak isteyenlerin, hanımların kucağına verip onu bebek olarak e, hayal edip kucaklamalarını istiyorum. Yani kucağına bir bebek hayal et deyince zorlanıyor insanlar.
Hı hı. Aynen, aynen. Ee, efendim Einstein ne diyor? Hayal gücü bilgiden daha önemlidir. Çünkü bilim sınırlıdır. Mantık sizi A noktasından B noktasına götürebilir ama hayal gücü her yere.
Tabii Einstein zaten öyle diyor. E, hayal kurmak e, bilimin ön bahçesidir diyor. Ön bahçesi.
Aynen.
Peki biz Türkiye'de ne yapıyoruz?
Aynen öyle. Ah, hayalci olma.
Hayalci olma, hayal kurma, ayakların yere değsin.
Ab, kurma. İcat çıkarma.
İcat çıkarma, çıkarsınlar efendim.
Yani, çıkar, çıkar.
Ben hala bu yaşımda hayal kuruyorum. Ve çok güzel hayallerim de gerçek oluyor. Mesela Kanada'ya e, annem bir yerine gittim demiştim.
Ee,
E, o sırada oğlum, küçük oğlum Kanada'daydı benim. Şimdi Kanada'ya gitmek de kolay da değil yani. Hem mesafe uzun hem çok pahalı. Yeşil pasaporta bile vize istiyorlar. Ay dedim şuralardan bir konferans daveti gelse de ben de bahane edip gitsem. Ve de geldi.
ya aynen öyle oluyor işte.
Ve dedim burası ne acaba diye baktım.
Ee,
Oğlumun oturduğu evle konferansın yapıldığı Novotel bin metre. Yonge Street'te. <laughs> Başkasına söylesem inanmaz.
<laughs>
Ama ben istedim oldu.
e, bütün seyircilerime onu söylüyorum.
Hı hı.
Yıllardır düşünce gücü, hayal gücü, bilinçaltı gücümle e, yaşıyorum. E, ve diyorum ki ne olur beynimizi, bilinçaltımızı, düşünce gücü, bununla ilgili videolar izleyin, kitaplar okuyun. Çünkü bu gerçekten zor olmayan, çok basit aslında ama e, bilmek gerekiyor. E, şeyi, e, o e, nasıl çalışıyor bu sistem, onu anlamak gerekiyor. Onu bir kere anladım.
O olumlu frekansına nasıl girilir? Nasıl nefret ve kin duyguları geride bırakılır? Neden affetmemiz gerekiyor? Affetmek demek karşı tarafı haklı görmek değil, kendimizi özgür bırakmak. Bunları anlatmak gerekiyor. Ee, benim eşimin kulak burun boğazcı olduğunu söylemiştim. Tabii o baştan bana bunlara çok dik sol beyni ve de adam yani İ- icat çıkarıyorsun diye baktı.
Tabii.
Fakat e, sonra işte anlattıkça ona, bak dedim ameliyattan önce hastaların anesteziden uyanmadan önce kulaklarına eğil, çok çabuk iyileşeceksin, her şey yolunda, harika bir ameliyat oldu diye söyle. Ve bunları yapmaya başladı. Ondan da bazı asistanlar öğrendi bunu. Çünkü biliyoruz ki anestezi sırasında bilinçaltı kayıt almaya devam ediyor.
Tabii. Devam ediyor.
Hastanın başında ne konuşuyorsunuz doktorlar?
Hı hı.
Mesela bir e, karın ameliyatında e, bir hastayla ilgili konuşuyorlar ama da çirkin memeleri var. Buralara bağlıyorlar ya elektrotları.
Hı hı.
Kadının daha sonra memesinde kist oluyor.
Ya, ya. Yani
Yani hekimlerin söylediğine, yaptığına çok dikkat etmesi gerekiyor. Bir reçeteyi bile verirken yazdı veriyor. Bunu yazdı. Kullan bakalım. Bir ay sonra gel. Bunu yazdı. Güzel ilaçlar. Bir ay sonra daha iyi geleceksiniz.
bir dokunacak şöyle.
İkisi arasındaki fark çok önemli.
Çok, çok.
Ya dokunma deyince e, Betül'cüm, hani bizde mevlitlerden sonra insanlar böyle el sıkar, sırt sıvazlanır. O sırt sıvazlanması işte okuyoruz hala ana meridyen, ana enerji hattını düzenliyorlar aslında.
Tabii. Aynen. Çok.
Yani E F T noktalarını düşünün, istavroz çıkarıyorlar. Düşünün. Bakıyorsunuz İnkalarda, Mayalarda hep bu noktalar.
Hı hı. Çok, çok de.
İşte karaciğer meridyeni, timus, timus bezimizin olduğu yer o kadar önemli ki.
Ee, beni seyreden seyircilerimiz artık ezberledi bazı şeyleri. Ee, ben her sabah kalktığımda üç nokta vuruşu yapıyorum.
Hı hı.
Ve bu on dokuz şeye birden iyi geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Koltuk altından buralara vuruyorum.
Tamam. Hacking.
Ee, ve üç noktaya, bir de daha sonra da göğüsle ilgili. Ee, bunları hep anlatıyorum. Bunların videolarını da yayınlamıştım.
Hı hı.
Ee, göğsümüzün altından bir T çiziyoruz.
Ve oraya yirmi otuz kere ovuyoruz.
Hı hı.
E, diğerlerini de zaten yirmi otuz kere yapıyoruz. Ve bundan sonra da göğsümüzün çevresine yedi sekiz kere sağa, yedi sekiz kere çok çevresine vuruyoruz. E, neyi engelliyor biliyor musunuz hocam?
Siz söyleyin lütfen.
Meme kanserini. Meme kanserini. Yani ben bunu araştırdım da doktorlara da sordum. E, dediler evet orada işte bir şeyler var. E, şimdi isimlerini şey yapamayacağım. Çok doğru bir şey. Devam. Oralara vurmaya, ovmaya devam dediler.
Devam. Şimdi E F T, e, Gary Craig, Roger Callahan'ın T F T yani Thought Field düşünce alanı tedavisinden geliştirmiş.
Temizliyor.
Onun algoritmaları işte şurada şu noktaya bu kadar, burada bu noktaya bu kadar diye karışık. E, Gary Craig de Stanford mezunu bir mühendis e, demiş ki ya ben daha basit bir şey vurma listesi hazırlasam her noktaya vursak ne olur demiş. Hani nerenin ihtiyacı varsa oranın enerjisi düzelir.
Var.
Öyle gelişiyor. Mesela vurduğumuz noktalar, işte burası mesela mide meridyenimizin uç noktası, bulantılarda, gebelik bulantısında, e, hamilelikte, e, aşermede, kemoterapi bulantılarında kullanabileceğimiz noktalar, araç tutmasında bile kullanabiliriz.
Hı hı. Hı hı hı.
Mesela şu nokta ve şu nokta. Bunlar santral kanal, utangaçlıkla ilgili noktalar. Ve bunlar bizim genlerimizde bile kodlu. Utanan insan ne yapar? <laughs> Yani buradaki enerji blokajını fark eder.
Aynen.
Yani bunlar yeni şeyler değil. Biz yeni bilgiler ışığında bunları tekrar keşfettik. Shaolin rahipleri de uygulamış.
Aslında kadim bilgiler, mesela bu timüs anlatırken söylüyorum. Bu Anadolu'da biliyorsunuz ağıtlarda kullanılan bir şey.
Tabii. Görünüyor.
E, fakat o bilgi unutulmuş, bu devam ediyor. Çünkü bu acıyı azaltıyor. Buraya vurmak bağışıklığı kuvvetlendiriyor.
Tabii.
Onun için evet ona devam ediyorlar.
Doğru.
Bugünlerde çok çok önemli. Ee, benim bu Küçük Ebruli Enerji kitabından öğrendim ben onu.
Ne güzel.
Ee, burada çok fazla şey var zaten. Her konuyla ilgili. Yani e, nasıl ağrıyı gideririz, sindirim zorlukları, bağırsak nasıl çalışır, göz koordinasyonu falan çok fazla konu var. Hep öneriyorum.
Ee, İnci Hanım, size nasıl ulaşabiliriz? Demin söylemiştik arkadaşlar.
Yani internetten girdikleri zaman ulaşabiliyorlar.
Ee, internetten girince, şimdi arkadaşlar şeyi sormuşlar.
Çıkıyorum.
Ee, Betül Hanım e, göremedik diye. O zaman hemen söyleyeyim. O e, meme kanseriyle ilgili.
Ne? Göğüs şeyini. Hı hı.
Bakın şu göğsümüzün altından bir çizgi çekiyoruz. Buraya da artı yapıyoruz. Her sabah ya da akşam hiç önemli değil. Buraları yirmi otuz kere ovuyoruz. Sonra da göğsümüzün iyice çevresine pat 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 yedi sekiz kere sağa, yedi sekiz kere sola, iki göğsümüze birden vuruyoruz. Bu kadar basit bir şey bizi meme kanserinden koruyor. Ee, diğer üç nokta vuruşunu da şeyde görebilirsiniz. Benim YouTube kanalımda Küçük Ebruli Enerji e, kitabı diye daha ayrıntılı o on dokuz şey nedir?
YouTube kanalınızda var. Hı.
Şimdi ben e, sevgili İncicimin vaktinden çalmak istemiyorum. E, çünkü
Daha sonra yaparız bir program inşallah.
inşallah çok değerli şeyler paylaşıyorsun.
Şimdi özellikle e, biliyorsunuz bağışıklık sistemimizin yanlış mesaj alıp yanlış çalışmasıyla ilgili otoimmün hastalıklar çok arttı.
Hı hı.
Bunların içerisinde romatoid artrit var, lupus hastalığı var, Hashimoto tiroidit var.
Hı hı.
Yani eskiden bunlar yok denecek kadar az olan hastalıklardı. Ve bunların tedavilerinde ağır ilaçlar kullanılıyor. İlaç kullanılmasın demiyorum. Ama bu kişinin kendini sevmemesi, işte boğaz enerji merkezinin bloke olması, değişik nedenler tetikliyor bunları.
Ya. Hı hı.
Lütfen bunlara da bakılsın. En azından kişilerin kullandığı ilaçların dozu azalır. Daha iyi, çabuk iyileşirler, daha mutlu olurlar.
Tabii tabii kesinlikle.
Mutlu olan insan değil mi? Daha çabuk iyileşir. Hani gülmek bile serotonini artırıyor. Serotonin hormonu, oksitosin hormonu, melatonin, bunların antikanserojen etkileri de var. Kanseri de önlüyorlar. Yani doğal eczanemizden faydalanmamız lazım.
Zaten aynen İncicim, hormonlar yönetiyor bizi. Ee, onun evet aynen biz bir hormon torbasıyız.
Hormon torbasıyız, hormon. <laughs>
Hatta ve hatta e, şuradan hemen e, paylaşayım. E, zihnimize gün boyu ya adrenalin, kortizol gibi stres hormonları salgılatan negatif düşünceleri ya da dopamin, serotonin gibi iyilik hali yaratan hormonları salgılatan pozitif düşüncelerin ilacını veriyoruz.
Doğru.
Onun için bütün bunlar
Neden hala Kemal Sunal'ı izliyoruz?
Tabii. Gülmek, eğlenmek. Çünkü o iyi geliyor bize. Ee, gene benim oyunda e, gülmeyi anlatıyorum. Ya bütün söylediklerin hepsini ben oyunda anlatıyorum.
<laughs>
Affetmeyi, gülmeyi. Ee, orada da e, gülmek için diyorum ki bakın, gülmek bağışıklığımızı kuvvetlendiren, mutluluk hormonu salgılayan, her reçeteye yazılması gereken, yan etkisi olmayan en önemli ilaç. Bir de gülmek iki insan arasındaki en kısa mesafe.
Bağı güçlendiriyor.
Evet.
E, gelatoloji diye bir yazım var. Gülme biliminin adı gelatoloji.
Hı hı. Bak onu bilmiyordum ben.
E, gelatoloji.
Şu an öğrendim.
Onu ben yollarım sonra. Ben çünkü birkaç yazı veriyorum şu anda.
Tamam.
Biz e, gerçekten gülmüyor olsak bile ayna karşısında gülme hareketi yaptığımız zaman on yedi kasımız yukarı çıkınca beyin hem akıllı hem aptal güldüğümüzü zannedip serotonini salgılıyor. Kahkaha yogası falan da zaten nedeni bu.
Onu da evet. Onu da şöyle anlatıyorum ben. Gülünce diyorum mutluluk hormonu salgılıyoruz ya. Güler gibi yaptığımızda <laughs> yani e, hiç diyorum beyin bilinçaltı sorgulamıyormuş. İçten mi gülüyor, samimi mi gülüyor, riyakar mı gülüyor?
Öyle.
Gülüyor diyor. Ver mutluluk hormonunu.
Ver diyor.
Evet.
Ver diyor.
Bu
Şimdi e, tabii gülmenin bir başka önemi de var. Topluluk içinde güler yüzlü olmanın da. Çünkü hepimizin aynı nöronları var.
bulaşıcı.
Karşımızdakinin yüz ifadesine göre de bizim nöronlarımız hareket etmeye başlıyor. Mutsuz insan bizi mutsuz ediyor. Mutlu insan bizi mutlu ediyor. Yani ben mesela e, politikaya asla girmem bu gibi toplantılarda. Ama şu anda bakıyorum, liderlerimizin hepsinin suratından düşen bir parça. Lütfen efendim gülünüz.
Evet. Evet.
Gülünüz.
İşte ama burada biliyorsun canımın içi, ben hep şimdi gene oyunda diyeceğim ama ne yapayım, hepsini anlatıyorum.
E, diyeceksin tabii.
Soruyorum sevgili seyircilerimize. Neden biz az gülen bir toplumuz? Çünkü bizim bilinçaltı kodlamalarımız var. Ee, çocukluğumuzdan beri bize, e, erkeklerimize tabii karı gibi gülme dediler.
Hele erkeklere. <laughs>
Ondan sonra e, erkek adam yani gülmez. E,
Kızsan seni hafif bir şey zannederler.
abi aynen.
Sırıtma öyle. Pas atıyorsun zannederler.
Aynen. Tabii. Hatta onun başka adı var, söylemiyoruz şu anda. Ee, e, <laughs> Onun için yani bizim bu bilinçaltı kodlamalarımızı e, değiştirmemiz gerekiyor.
Söyleyemiyoruz.
E, demin bir sevgili seyircimiz e, demiş ki yani ağzımızdan çıkan sözler ay demek ne kadar önemli.
Çok önemli.
Önem, önemini bırakın. Yani Einstein'ın sözünü söylüyorum hep burada gene. Diyor ki ağzınızdan çıkan laflar, beyninizden çıkan düşünceler bütün evreni dolaşıp size gelir ve eğer siz bunu bilseydiniz onlara çok dikkat ederdiniz zaten diyor. Çünkü ağzımızdan çıkan laflar, beynimizden çıkan sözler kaderimiz olur. Ve söz bir büyüdür. Hadi İnciciğim, o zaman derhal bu iki kitabı bilmeyenlere tekrar gösterelim.
Evet. Don Miguel Ruiz'in kitapları.
Bunlar, evet, Dört Anlaşma ve Ustaca Sevmek, nefes alan her canlının okuması gereken iki kitaptır. Ee, o kadar güzel anlatır ki e, çok.
Çok basittir kurallar.
yüz, yüz sayfa zaten hemen okunur ama bütün yaşamınızı değiştirir, bakış açınızı değiştirir.
Bu evlilikler için de çok önemli.
Çok.
Ee, ebeveynlerle çocuklar arasındaki ilişkiler için de çok çok önemli. Bir çocuğa sen zaten adam olamazsın, işte senden bir baltaya sap olmaz derseniz o çocuk onu yerleştiriyor bilinçaltına. İleride hem beceriksiz hem mutsuz bir adam oluyor. Bunları yapmayalım.
Ve bizi de mutsuz ediyor. En önemli konu o.
Bizi de mutlu ediyor.
Tabii zaten yani e, hep bizim dediğimiz şeyler, ay çocuklarım yaşası, ay onlar için ölü. Ya onlar için ölmeyin, yaşayın. Ama onlar için ne olur kitaplar okuyun, bilgilenin, ilgilenin. Çünkü onların pardonu yok. Ve onlar e, yanlış bir şey yaptıklarında en önce üzülecek olan gene bizleriz. Ben hep bir de şunu söylüyorum. Benim bu dünyada çocuklarıma verebileceğim en büyük armağanlardan biri kendime iyi bakmak İncicim.
Tabii. Yani bize bakmakla uğraşmasınlar.
Kendime iyi... Evet. Hem onlar uğraşmasın hem de ben zamanlarımı onlarla daha eğlenceli, keyifli, o gene koşarak şey yaparak, çünkü kendime baktığımda öyle olacak. Çünkü yani ben yirmi yaş altı olduğum için evden çıkamıyorum e, üç aydır.
Öyle. Evet.
E, <laughs> onun için böyle oluyoruz işte. Kendimize değer verdiğimizde.
E, kendimizi sevdiğimizde. Şimdi efendim beş altı dakikamız kaldı. E, ay,
Evet, dakikada keserler zaten değil mi? Instagram'da bir saat dolunca.
evet, kendiliğinden kapanıyor. Onun için e, en önemli bulduğun, sevgili seyircilerimize iletmek istediğin e, şeyleri e, lütfen iletir misin?